Merhabalar, Arası Dolu Lezzetlere hoş geldiniz. Biraz duygusal bir gün çünkü son bölümümüzü çekiyoruz bugün. Tuğçe Gündüz sizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsın?
<laughs> Heyecanlıyım.
Ya yok.
Vallahi.
Ne yapacağız bugün? Tava tostu gibi bir şey yapacağız. Yiyemediğiniz bir ürün var mı? Keşke söğüş yapsaydın. Söğüş seviyorsun. Bak.
Ya bir şey söyleyeceğim, atlamamışsın.
Evet.
Onu yemeye gideriz.
Ettiğim için. Bana uyar. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Neyse.
<laughs> Neyse onu sonra konuşuruz.
Bu sonra şey deriz. <laughs>
Kestik falan. <laughs>
Hoş buldum. Bak. Tanışma hikayemiz. Biz nasıl tanıştık? Ay bir heyecan, bir heyecan. Ya ben kamerayı çok seviyorum.
Ya. Ama yakışıyorsun.
Şov insanıyız galiba.
Çok.
Işığımı örtmüyor değil mi ter?
<laughs>
<laughs> Kime vuruyordu?
Evet, güzellik, evet, güzeller hocam.
Ha. Neyse ya sabah çekseydik.
Sabah bilerek yapmadım çünkü <laughs> nasıl anlatabilirim ki insanlara bunu? <laughs> Tamam.
Şu pirinç şeffaf.
Evet, yufka gibi şeffaf.
Ne o şimdi? Yani üstüne onun yumurtayı sür.
Olmuyor ki.
O değil.
Deniz anası gibi geliyor bana o.
Ama. <laughs>
Bence bu tamam gibi geliyor bana. Bol cheddarlı yapalım mı? 2, 3, son bölüm şerefine 4, 5, 6.
Oh.
<laughs> Uhu, Merve paraya kıymış. <laughs> Kıymalar, cheddarlar, Allah'ım Allah'ım karıştı. Hop.